Arkadaşlar merhaba. ÖSYM Yönetim Kurulu'nun on dört Ocak iki bin on dokuz tarihli kararı gereği şehit eşi, şehit çocuğu, gazi, gazi eşi ile gazi çocuklarından başvuru hizmeti ücreti ile sınav ve ek yerleştirme ücreti alınmayacaktır. Bu durumdaki adayların Yükseköğretim Kurumları Sınavı başvuru merkezine giderken durumlarını gösteren Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı veya Türkiye Cumhuriyeti Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından kendilerine verilmiş olan şehit yakını, gazi veya gazi yakını kimlik kartını yanlarında bulundurmaları zorunludur. Yükseköğretim Kurumları Sınavı hakkında daha detaylı bilgilendirmeye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.